Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'i kalbimizin baharı, gönlümüzün nuru, dertlerimizin dermanı eyle. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, müminleri kardeş kılan alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salat ve selam olsun. Ey Rabbimiz! İnsanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği Ramazan ayında ellerimizi yüce dergahına açtık, sana dua ediyoruz, sana yalvarıyoruz, dualarımızı kabul eyle. Ey Rabbimiz! Bizi, müminler ancak kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin ilahi emrince. Kardeşlik hukukunun gereğini bir ömür boyu yerine getiren kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizleri birbirini sevmede, birbirine acımada ve birbirini korumada bir vücudun azaları gibi olan kullarından eyle. Ensar ile muhacir arasında gerçekleşen kardeşlik misali, birbirine dayanmış binalar gibi sağlam durarak ülkemizde ve tüm dünyada müminler arasında sevgi, birlik ve beraberlik ihsan eyle. Kendisi için sevip arzu ettiğini, kardeşi için de isteyen kullarından eyle bizi ya Rabbi. Bizi Müslümanların ve tüm insanların elinden ve dilinden güvende olduğu iyilik eden kullarından eyle. Bizi müminlere karşı hürmet ve merhametli, anlayış ve kavrayışlı eyle. Kardeşini şefkat kanatları ile saran, tevazu gösteren, can, mal, nesil, din ve akıl güvenliği gözeten müminlerden eyle ya Rabbi.
Allah'ım, bizi zalim olan kardeşine zulüm yapmasını engelleyerek, mazlum kardeşini de zalimin elinden kurtararak yardımcı olanlardan eyle. Kardeşinin başına gelen bir musibetten dolayı büyük acılar yaşayarak onu tüm zerreleriyle hisseden ve acıyı dindirmek için gayret eden, kendisi ihtiyaç içinde olsa da kardeşini, dostunu kendine tercih eden kullarından eyle. Allah'ım, aynı anne babadan olan bizleri kanda kardeş, aynı dine inananları dinde kardeş ve tüm insanları da insanlıkta kardeş eyle. Zan, haset ve iftirada bulunarak, tecessüs ederek, gıybet, dedikodu yaparak, kin duyarak, kötü isimler ve sıfatlar takarak, kardeşliği zedeleyecek durumlardan cümlemizi muhafaza eyle. Ey Rabbimiz! Bizi kardeşliğin gereğini hakkıyla yaparak birbirini seven, birbirini ziyaret eden, ahirette ise nurdan minberler üstünde her tarafı nurlanmış müminlerden eyle. Amin. Ey dilediğine zenginlik veren, bütün varlıkların her türlü ihtiyacını karşılayan Allah'ım! Kıyametin ne zaman gelip çatacağının ilmi senin katındadır. Onun vaktini senden başkası açıklayamaz. O bize ansızın gelecektir. Kalplerin ve gözlerin allak bullak olacağı o günde bizleri perişan etme. Kendini kendine yeterli görerek azan kullarından eyleme. Allah'ım, Zat-ı uluhiyetini isimlendirdiğin her bir ismin hürmetine, mahlukatından herhangi birine öğrettiğin her bir ismin hürmetine, kitaplarında indirdiğin her bir ismin hürmetine, nezd-i uluhiyetinde sadece senin bildiğin her bir ismin hürmetine, Kur'an-ı Kerim'i gönlümüzün baharı, göğsümüzün nuru, hüzün ve kederimizin çaresi eyle. Kur'an-ı Kerim'in açıklayıcısı olan hadis-i şerifleri ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini hayatımıza rehber eyle. Müslümanlığımızın derecesini yükselt. Bizleri beşeri kötülüklerden temizle. Yüce Zatının sevgisine ulaşabilmeyi bize nasip eyle. İmanımızı kurtarmadıkça canımızı alma ya Rabbi. Kabir aleminde halimizi perişan eyleme Allah'ım. Ey gökyüzünün ve yeryüzünün hükümranlığının sahibi Allah'ım!
Bizi göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde inceden inceye düşünen ve Rabbena ma halakte hâzâ batıla sübhaneke fekina azaben nar. Ey Rabbimiz! Sen bunları boş yere yaratmadın. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Bizi cehennem azabından koru diye yakaran kullarından eyle. Rabbena inneke men tudkhilin nara fekad ahzeyte ve ma lizzalimine min ensar. Ey Rabbimiz! Sen her kimi ateşe koyarsan onu zelil etmiş olursun. Zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. Allah'ım bizi zalimlerin şerrinden ve her türlü zulümden koru. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena feğfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Ey Rabbimiz! Biz Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir davetçi işittik ve hemen iman ettik. Ey Rabbimiz! Günahlarımızı bağışla ve kötülüklerimizi sil ve gerçek salih kullar olarak canımızı al. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad. Ey Rabbimiz! Rasullerinin vasıtasıyla bize vaat ettiklerini bize ihsan buyur. Bizi mahşer gününde rüsvay etme. Şüphesiz ki sen vaadinden dönmezsin. Ey bizi bir tek canlıdan yaratan, ondan da eşini yaratan ve her ikisinden de pek çok kadın ve erkek meydana getiren Rabbimiz, bizi sana karşı sorumluluklarını bilen kullarından eyle. Bizi günahlarımızdan arındır. Affetmeyeceğin tek günah olan sana şirk koşmak günahına bizi bulaştırma. Sana ortak koşmaktan merhametine sığınırız. Bizi koru ya Rabbi. Yaptığımız her türlü büyük küçük günahları affet. Bizi Kur'an'a sımsıkı sarılan, rahmet ve lütfun ile kuşattığın, dosdoğru bir yol ile kendine yönelttiğin kullarından eyle. Bizi sapıklığa düşenlerden eyleme ya Rabbi. Amin.
Ve salli ala seyyidina Muhammedin adedel cibali ve rimali vel hasa ve salli ala seyyidina Muhammedin adedel şeceri ve evrakiha vel medari ve eskaliha. Allah'ım dağlar, kumlar, çakıl taşları adedince Peygamber Efendimiz Muhammed'e salat eyle. Allah'ım ağaç ve yaprakları, kuru çamur ve ağırlıklarınca Peygamber Efendimiz Muhammed'e salat eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan ayının 22. günü duasını sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.